Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl sütü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga, bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını dedim.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer var. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık.
Ey şimdi sürgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerdeki açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.